Bülent Arınç'ın istifası, Cumhurbaşkanı'nın son konuşması muhalefetin içerisindeki ateşi söndürmemiş, söndürmeye yetmemiş. Yahu ekranlarda Millet İttifakı'nı temsil eden iki kişi. Arkadaş Mustafa Balbay, bu istifa olmuş Erdoğan Partisi'nin grubunda Bülent Arınç'a ağır ifadeler kullanmış. Beni rencide ettin demiş. Fitne demiş. Demiş de demiş. Ama muhalefetin ateşi düşmüyor. Ne diyorlar? Bu bir danışıklı dövüş. Nasıl ya? Nasıl yani? Tayyip Erdoğan 45 yıllık dava arkadaşı Bülent Arınç'ı danışıklı dövüş olsun diye mi harcadı? Ya da Tayyip Erdoğan'ın 45 yıllık dava arkadaşı danışıklı dövüş olsun diye mi Selahattin Demirtaş'ın kitabının pazarlığını yaptı? Uygar ülkelerde bir gazeteci bir hata yapıyorsa, yani bir gün önce yazdıkları bir gün sonra tamamen çürüyorsa o gazeteci bir daha gazetecilik yapamıyor. Ama Mustafa Balbay böyle bir hata yaptı. Bir gün önce dedi ki Tayyip Erdoğan Bülent Arınç'ı görevlendirdi. Ne için görevlendirdi? Cumhur İttifakı'nda bir çatırdama var. Kolonlar çatlamış. Bülent Arınç da çıkıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yönlendirmesiyle ha. Bülent abi sen bir böyle söyle de MHP'nin canını oku, biz ona göre bir tedbir alalım. Bütün bunlar hepsi bir gün sonra çürümüş ve ben bunu Mustafa Balbay'a söylediğim zaman adamın cevabı şu oldu. Özışık yanlış okumuşsun yazımı. Allah Allah. Yazıyı alıyorum önüme. Detaylı bir şekilde anlatıyorum bir kez daha. Yok yok diyor, sen yanlış okumuşsun. Sonra Mehmet Şahin devreye girdi. Dedi ki ya bu yanlış anlaşıldım vardı. İfadelerim saptırılmış vardı. Bu benim ağzımda işte bir bölümü alınmış vardı. Ama yazımı yanlış okumuşsun ifadesini ilk defa duyuyoruz. Ya bana yanlış okudun demek yerine dönüp desen ki ben bu yazıda çuvalladım. De ve toplumdan özür dile. Hani gazeteciliğini bırak demiyoruz. Gerçi gazeteciliğine baktığımız zaman, geçmişe baktığımız zaman genç subaylar rahatsız manşetin mimarısın sen. Hadi oraya kadar da gitmiyorum. Ya bugün. Bugün yaptığın hatadan ötürü Sadece özür dile. Ben hata yapmışım. Ama ben hata yapmışım demek yerine Tayyip Erdoğan'ı atıyor, tutuyor, kesiyor. Tayyip Erdoğan falanca tarihte böyle yaptı diyor, şunu yaptı diyor, bunu yaptı diyor. Ya arkadaş biz bugünü konuşuyoruz. Bugün sen bu konuda ne diyorsun? Kolonlar çatırdadı diyorsun. Bülent Arınç, Tayyip Erdoğan tarafından Cumhur İttifakı'nın ortağı MHP'ye hedef alsın diye konuşturuldu diyorsun. Ve söylediklerinin tamamı çürütülüyor. Buna rağmen sen hala diretiyorsun, işte yok devam ediyor. Sadece o demiyor ki. İyi Parti, CHP hepsi danışıklı dövüş diyor. Bülent Arınç'a vuruyorlar. Konuştu. Vurdukça vuruyorlar. Hatta Tayyip Erdoğan vurdu. İsmail Saymaz da vuruyor. Bülent Arınç işte İlhan Cihaner konusunda böyle konuşmuştu, böyle konuşmuştu. Ya arkadaş böyle konuşuyorsunuz da öbür taraftan da CHP'li Engin Altay dönüp diyor ki Bülent Arınç AK Parti'nin vicdanıdır. Bari bu vicdanınız varsa bunu da söyleyin ya. Bülent Arınç böyle bu şekilde övülmesi yanlıştır değil. Engin Altay'ın Bülent Arınç'ı baş tacı etmesine karşı çıkın, bir kelime söyleyin. Yok. AK Parti şöyleydi. AK Parti böyle oldu. Vicdan diyorsunuz. Yani yanlış. Şimdi yeni bir şey çıkardılar. Seçim. Yenilen pehlivan güreşe doymaz. Efendim Devlet Bahçeli isterse hani 2002 yılında Bursa yolunda seçime gidelim demişti ya. Ha derse 21 Haziran'a da tarih vermişti. İşte Devlet Bahçeli böyle aniden çıkıp derse ki hadi seçime gidelim ne olacak? Devlet Bahçeli çıktı partisinin grup toplantısında konuştu. 2023'e kadar seçim yok dedi. Tayyip Erdoğan da aynı şeyi söyledi. Tarih verdiler 23 Haziran'a kadar seçim yok. 2023 yılına kadar seçim yok dediler. Aa, yok seçim var. İstiyorlar. Hükümet istiyor. Hükümet seçime gidebilir. Nasıl gidebilir? Ortada bir şey var mı? İşte yani gidebilir. Devlet Bahçeli birdenbire çıkıp hadi seçime gidelim diyebilir. 2002'yi karıştırıyorsunuz. 2002'de Devlet Bahçeli 2002 öncesinde Türkiye yönetilemiyordu gerçekten. Bugün Türkiye yönetilemiyor diyorlar ya. Türkiye asıl o zaman yönetilemiyordu. Ecevit başbakanlık yapamıyordu. Ecevit'i alaşağı etmek için türlü türlü tuzaklar kurdular. Hastanede öldüreceklerdi adamı. Devlet Bahçeli baktı ki Türkiye elden gidiyor. Kardeş hadi seçime gidelim dedi.
Efendim AK Parti 2014'e kadar çok iyiydi. İyi de Allah razı olsun İbrahim Uslu'dan, en azından AK Parti'nin 2014 yılına kadar hakkını teslim ediyor. Tamam da ya Cumhuriyet mitingleri yapıldı. Ordu göreve pankartı açıldı. Az önce de ifade ettiğim gibi genç subaylar rahatsız denildi. Manşetlere atıldı. 27 Nisan muhtırası, e-muhtıra verildi. Yani AK Parti başarılıydı da ne oldu? Çekmediniz mi sürekli aşağıya? İndirelim diye yırtılmadınız mı? Yani İbrahim Uslu'yu tenzih ediyorum. Ama bir geçmişe bakmak lazım. Şimdi diyorlar ki işte AK Parti'de birçok kişi koparıldı. Tayyip Erdoğan ekibi dağıldı, artık etrafında kimse yok. Öyle mi? Bizim İsmail Saymaz da Abdüllatif Şener'in gitmesine çok hayıflanıyor. Ya kardeş, bu insanları aptal yerine koymayın. Abdüllatif Şener o dönemin medyası, yani Aydın Doğan medyası tarafından bir proje olarak ortaya sunuldu. Adam bakanlığını yaparken Tayyip Erdoğan'la aralarında hiçbir şey yokken çıktılar, Abdüllatif Şener'in aklına girdiler, buluştular, buluşturdular. Dediler ki seni Cumhurbaşkanı yapacağız. Nasıl ya? Ama ben Tayyip Erdoğan'ın ikinci, üçüncü yanındaki adamlardan biri. Yok ya dedi, sen ülkeyi sen yönetirsin. Büyüksün baba dediler. Abdüllatif Şener manşetlere yem oldu. Ben Cumhurbaşkanı olacağım diye içinde bulunduğu partiye ihanet etti. Tayyip Erdoğan'a ihanet etti. Sonrası malum. Gitti sonra parti kurdu. Savruldukça savruldu, savruldukça savruldu. Şimdi CHP'de sıradan bir milletvekili çıkıyor konuşuyor arada bir. Tayyip Erdoğan bunun yanında mı tutsaydı? Ha, gidenler gitti diyelim. Bak Köksal Toptan var. Binali Yıldırım her şeye rağmen, bak esas dava diyecekseniz Binali Yıldırım'a örnek verin. Şu anda sıradan bir milletvekili. Başbakanlık yaptı, meclis başkanlığı yaptı, milletvekili, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. Tayyip Erdoğan ne dediyse onu yaptı. Şimdi sıradan bir milletvekili. O niye gitmiyor? Onun niye bir tarafları oynamıyor diğerleri gibi? Hadi onu da boş verelim. Gidenler gitti. Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan. Hele Ali Babacan'a bayılıyorum ya.
14 yıl ekonomiyi yönetmiş, dışişlerini yönetmiş. Ve bu Ali Babacan bugün çıkmış, diyor ki Türkiye batıyor. Ya kardeş, sen hiç mi günahın yok? Allah aşkına sen bu ülkede yani bostan korkuluğu muydun o bakanlıkları yaptığın dönemde? 14 yıl öncesi güllük gülistanlık, sen ayrılınca memleket batıyor. Söylediğin zaman diyor ki o dönemde ben güzel şeyler yaptım. Senin başında kim vardı kardeş? Sana bebecan diyorlar, bebecan. Şimdi babacan diyorlar diye sen havalara girmişsin. Eskiden şey diyor. Çok güldüm ya. Kurtar bizi baba diyorlardı. Şimdi kurtar bizi babacan diyorlar. Tabii böyle derlerse sen de havaya girersin. Sen de dün söylediklerini inkar edip Tayyip Erdoğan'a geçirirsin. Her gün bir Tayyip Erdoğan söylemi. Tayyip Erdoğan şöyle kötü, Tayyip Erdoğan şöyle kötü. Senin hiçbir suçun yok. Bu ülkeyi sen de idare ettin. Başkanlık sistemini tartışıyor bugün. Efendim parlamenter sisteme döneceğiz. Ya geçmişte parlamenter sisteme karşı olan kimdi? Başkanlık sistemini öve öve bitiren kimdi? Yine Ali Babacan. Hadi neyse onları da bırakalım. Gidenler gitti. Ya dışarıdan gelenler? Süleyman Soylu geldi mesela. Numan Kurtulmuş geldi mesela. Sadakatleri hala devam ediyor. Mesele demek ki neymiş? Mesele bir koltuk kapma. Mesele ben, ben. Babacan çok ben diyor. Hakkını teslim edelim. Ahmet Davutoğlu biraz kibirden uzak bir davranış sergileyerek geçmişteki hatalarını da söylüyor. Bugün de söylüyor. Projelerini söylerken de yapacaklarını, ne yapacaklarını da anlatıyor. Ama Babacan kardeşim diyor ki parayı istiflemişler orada. Nerede? Yani benim için istiflemişler. Ben gelirsem getiririm. Şak derim düşünce suçları çıkar. Kim bu düşünce suçları ya? Şak deyince işte dolar düşecek. Şak. Böyle olmuyor. Şimdi çıkmışlar seçim diyorlar. İbrahim Uslu diyor ki bugün seçim ortamı var. Türkiye seçime gidecek. Bir de İhsan Arslan da bir röportaj verince bunlar da bir bahane. AK Parti dağılıyor, AK Parti bitiyor, AK Parti çöküyor falan filan. Cumhur İttifakı çöküyor. Valla ben Habertürk ekranında da söyledim. Seçim eyvallah. Çıkarsın, millete gidersin. Milletin söylediği neyse o olur. Ama kardeşim yok yani. 1000 kişi bir araya geliyorsunuz. Yok, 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 yok. Anketlere bakıyorsunuz. Hala %17 CHP.
Ali Babacan Partisi 1, Davutoğlu Partisi 1,5, Saadet Partisi'ninki 0 bilmem ne. Bir İyi Parti biraz yükseliyor. Onun dışında siz nasıl seçime gideceksiniz ve ne yapacaksınız? Bugün baktığımızda eğer seçim deniliyorsa en hazırlıklı partinin ya da partilerin AK Parti ve MHP olduğunu görüyoruz. Neden? Bir, Cumhurbaşkanı adayları belli. Kimin aday olacağı belli. Devlet Bahçeli Partisi'nin grup toplantısına çıktı, dedi ki bizim Cumhurbaşkanı adayımız belli. Yarın seçim olsa kimin hükümet edeceği de belli. Yani anketlere baktığımızda AK Parti ile MHP Cumhur İttifakı adı altında yine iktidarlar. Siz hayır, hayırdır. Siz kimsiniz? Neredesiniz? Neye göre seçim istiyorsunuz? CHP'lilere soruyoruz. Seçim istiyor mu Kemal Bey? Vallahi de istemiyor, billahi de istemiyor. Neye seçim ya? Gürsel Tekin çıktı dün Hürriyet gazetesine röportaj verdi. CHP eriyor dedi. CHP eriyor dedi. Muharrem İnce çıktı. CHP'nin başka bir parti olduğunu söylüyor. Ben diyor ekranları izlediğimde acaba bu CHP mi gerçekten? O altı oku görmesem başka bir parti diyeceğim. Mustafa Sarıgül çıktı, CHP yönetilemiyor diyor. Bunlar da sürekli sabahtan akşama kadar Türkiye yönetilemiyor diyor. Ya Kemal Kılıçdaroğlu daha Canan Kaftancıoğlu'nu idare edemiyorsun. Tuncay Özkan'ı çizdi, döndü İsmail Saymaz'a ben çizdim dedi. Ben seçilmesine mani oldum dedi. Kemal Kılıçdaroğlu kendi görüşüdür dedi. Ya senin yapmış olduğu listeyi çiziyor ve çıkıp alenen diyor ki ben hallettim, ben çizdim, ben yok ettim diyor. Kendi görüşüdür. Çok doğru bulmuyorum diyor. Bu mudur? Böyle mi seçime gideceksiniz? Ya da İyi Parti şu anda karma karışık bir halde. Ümit Özdağ başka bir şey söylüyor. 15 tane milletvekili başka şey söylüyor. FETÖ iddiaları havada uçuşuyor. Meral Akşener kürsüye çıkıyor, diyor ki hadi seçime gidelim. Ya milletle dalga geçmeyin Allah aşkına ya. Seçim istemediğinizi, seçime hazırlıklı olmadığınızı Türk toplumu görüyor. Artık eskisi gibi değil. Teknoloji almış başını gidiyor. Google'a giriyor. Sizin geçmişteki sözlerinizle bugünü karşılaştırıyor ve diyor ki ya bunlar yalan konuşuyor. Yalan konuşuyor diyor. Canan Kaftancıoğlu bir tweet atmış. Diyor ki yalancı siyasetçi. Ya yalancı siyasetçi senin başında. Allah'tan Amerika'daki gazeteciler burada görev yapmıyor. Kemal Kılıçdaroğlu yalan konuşuyor diye Amerikalılar bizim ülkemizi terk edecekti. Öyle bir uygulama Türkiye'de olsa hem vallahi hem billahi Kemal Kılıçdaroğlu bir daha ekran yüzü göremez.
Bu kadar milleti aptal yerine koymayın kardeşim. Bu kadar insanları salak yerine koymayın. Siz bunları söylerken insanlar size gülüyor. İnsanlar sizinle dalga geçiyor. Ya bir lider düşünün. Bak bir lider düşünün. Bunlar böyle mi seçime hazırlar? Partisinin grup toplantısına çıktı, dedi ki ya dedi çaktırmadan kredi kartlarına faizlerine şey getirmişler, zam getirmişler. Ya kredi kartlarına kredi kartları faizlerinin arttığını bankalar bize bir aydır harıl harıl mesaj atıyorlar. Arttırıyoruz diye. Ne çaktırmaması? Bu mu seçime hazır? Ya daha dünyadan bir haber. Ya çıkıp bir öğretmene bu laf söylenir mi? AK Parti'ye oy verirseniz ben size öğretmen demem. Korkunç bir şey. Bizim Mehmet Özışık da dedi, beni takip etmeyen, kanalıma abone olmayan öğretmene ben öğretmen demem. Al işte. Ya sen CHP'nin liderisin, Türkiye'yi yönetmeye talipsin. Kendini kendi sözlerinle dalga geçirecek hale getiriyorsun. Yeni bir deste açarız, oyun oynarız diyor. Kafeleri kurtaracak ya. Sıfır deste. Bugüne kadar siz bir şey anladınız mı Kemal Bey'den? Bu Kemal Kılıçdaroğlu mu seçime hazır? Ya hadi ya, hadi ya. İşinize bakın. Yormayın bizi, Türkiye'yi yormayın. Korona, Covid, bütün dünya bir sıkıntı içerisinde. Evet, ekonomi kötü. Evet, bazı arkadaşlarım bana attığı mesajlara baktığımızda ekonomi kötü, Türkiye aç, aç, aç. Tamam, aç, aç, aç. Tamam kardeşim, aç. De. Türkiye'yi kim kurtaracak? Kemal Kılıçdaroğlu. Bu Kemal Kılıçdaroğlu. Seçim meçim o yüzden hikaye. Öyle seçim istiyoruz demeleri de yalanın daniskası. İstemiyorlar. Blöf yapıyorlar. İşte millete böyle evet bak gördünüz mü biz seçim diyoruz demek için bu tür açıklamalar yapıyorlar. Ama bilmiyorlar ki bu millet salak değil, bu millet aptal değil. Bu millet kendileriyle bu söylemlerle dalga geçirdiğini görüyor ve biliyor. Ve ben size bir şey söyleyeyim. %17. Meral Akşener'in partisi %14, %15. Ha gayret Kemal Kılıçdaroğlu. Böyle devam et. Bu seçim meçim yalanlarıyla milletin karşısına sık sık çık. Ha gayret, ha gayret az kaldı. CHP'yi barajın altına götüreceksin. Görüşmek üzere arkadaşlar.